Nevşehir'de 40 kilo ağırlığında olan bal kabağı görenleri şaşırtıyor. Üretici Mustafa Arıcı elde edeceği kabak tohumu dağıtarak daha çok kitleye ulaşmayı hedefliyor. Nevşehir'in merkez ilçeye bağlı Nar kasabası aşağı mahallede bulunan bahçesinde sebze yetiştiriciliği yapan Mustafa Arıcı, Hollanda'dan getirdiği çekirdeklerden ilk kez 35 ve 40 kilo ağırlığında bal kabağı yetiştirdiğini söyledi. Nar kasabasında 50 yıldır çiftçilik yaptığını ve kabak yetiştirdiklerini ancak ilk defa 35-40 kilo ağırlığındaki bir kabağı yetiştirdiklerini ifade eden Arıcı yaptığı açıklamada şunlara değindi.
Yenmesi lazım. Bunların da aslında buzunu kırarak biz korktuğumuzdan gönderemedik yani.
Gönderemedim ki benim belim ağrıyor.
O çürümüş, o da olmaz, bitmez. Ben inci 67 yaşındayım. 50 senedir her sene ekeriz yani biz. Çünkü bunun kışın tatlısı çok güzel olur. Ankara'da eşimiz dostumuz da çok yani. Onlara birer ikişer her gelmede de veririz. De bu tohumdan ilk defa denk geldi. İlk defa böyle büyüdü yani. İnşallah seneye devam edeceğiz. Nasip, ömrümüz varsa, nasip olursa. Her sene ekerim. Diğer tohumlardan ekiyorduk. O da 20-25 adet olur. 4 tane ev ziyatı. Bir de eşe dosta veriyoruz birer ikişer. Öyle sarf ediyoruz yani. Ticaret maksadıyla değil. Ama bu yıl haddinden fazla büyüdü. Daha da büyüdü de. Biz biraz tatlansın, tadını alsın diye erken kestik suyunu. Gübre olarak tavuk gübresi, güvercin gübresi. Kendi doğal gübremiz yani. Gören ziyatı sabahtan 8-10 kişi tohumunu ver, çekirdeğini ver. Hem tebrik ediyor hem İnşallah çoğaltacağız. Herkes olurdur yani inşallah tohumda bir değişiklik olmazsa. 40 kilo sağlam var yani 35 ile 40 arası. Tohum hayır, Hollanda'dan geldi. İnşallah şu DNA'sıyla oynanmış değildir yani de ama bitti oynansa bizde bitmezdi yani, bu kadar irileşmezdi. Öyle tahmin ediyorum. Eşe dosta verip çoğaltmayı yani kasabada yaygınlaşsın, çoğalsın. Zaten bu bir avuç verdin mi 10 tevek şey olur, o da 40-50 tane kabak çıkar. Fazlasıyla çıkar yani.